Şehir Çiftçisi kanalına hoş geldiniz. Bu videoda konteynerde soba kullanılır mı? Bunun için ne gibi önlemler aldık? Önlem almazsanız nasıl zararlar veriyor? Veyahut da bununla ilgili şikayetler, sorular. Hepsini toparladım. Kendi bulduğum yöntemi daha önce çok kısaca anlatmıştım ama bunun üzerine çok talep geldiği için bir video çekiyorum. Şimdi sobayı görüyorsunuz. Bu iki ocaklı bir soba. Bu konteynerin içerisinde yaşanan en büyük sorun sobalar yandığında, şu yukarıyı gösteriyorum yavaşça. Tam bu sobanın borusunun üzerine gelen yerler. Özellikle bakın bu da sıcak oluyor. Bu üstlerde, şu kısımlarda erime var. Bunu bizzat konteynerlarda gidip gördüm de, hatta baktım. Ondan sonra kendim böyle bir yöntem buldum. Bu gördüğünüz MDF. Bir tane MDF'yi kestirdim. Yanlarına da şık olsun diye çıta yaptırdım. Soba yandığı vakit sobayı biraz yerden yüksek yapıyorsunuz gördüğünüz gibi. Arka tarafında MDF olduğu için ısınma olmuyor. Normal şartlarda bakın bu aslında ince bir saç. Ama tabi tavana gelen kısma baktığınız zaman bunlar plastik. Bu tavanı komple MDF veyahut da ahşap görünümde yapıyorlardı ama ben onun gene ısıya dayanamayacağını düşündüğüm için böyle bir yöntem geliştirdim. Şöyle yavaşça göstereyim size. Sonra soba borusunun geçtiği yere de bu soba bileziğinden taktık. Bakın bu hiç ısınmamış bile. Gördüğünüz gibi soba ciddi derecede yansa bile, ki içine kömür atmıyorum, onu öncelikle size söyleyeyim. Bakın evin tavanlarında hiçbir yerinde gördüğünüz gibi sarkma erime olmuyor. Bu şu ana kadar en az 10 kere yaktık sobayı. Şöyle kalorisini de göstereyim. Bakın bu derecede yanıyor. Ve odun yakıyorum ben arkadaşlar. Kömür kullanmıyorum. Neden derseniz hani kömür biraz fazlaya kaçıyor. Bunu bile yaktığımız zaman iki tane odun atıyorum içerisine. Ev komple ısınmış oluyor arkadaşlar. Hatta pencereleri açmak zorunda kalıyoruz. Sobayla ilgili de söylediğim gibi sadece odun yakmanızı öneririm. Kömüre hiç gerek yok. Bu halde bile üçüncü odunu attıktan sonra mecburen camları açmak zorunda kalıyoruz. Şu an mesela ciddi derecede evin içerisinde ısınma oldu. Cam açıkken soba yanmaya da devam edebiliyor. Hatta giriş kapısını da açabiliyorsunuz. Hiçbir problem olmuyor arkadaşlar. Tekrar gösteriyorum. Gördüğünüz gibi bunun çaresi bu benim geliştirdiğim duvarı kaplama yöntemi. Ha, ben şu arkaya saç koydum. Bu saç tamamen dekoratif arkadaşlar. Şöyle bakayım. Hafiften bir şey var ama ısınma var. Öyle ciddi bir ısınma falan değil. Ona normalde hiç gerek yok. Koyacak yerim olmadığı için oraya koyuyorum. Evi de şöyle bir göstereyim size.
Buraya bir fotoğraf albümü yaptım. Rahmetli babamın fotoğraflarını, dedelerimin, büyük annelerimizin, büyük babaannelerimin falan resimlerini koydum. Şöyle tohumlarım burada. Burası bize yetiyor. Ben tek geniş oda yapmak istedim. Bunu biliyorsunuz. Daha önce videolarımda anlatmıştım. Böyle bir içeri girince köy havası koksun istediğim için bu tarzda dayadım döşedim. Şöyle dışarıyı da göstereyim size. Dün güzel kar yağmıştı ama bugün bütün kar eridi. Evet. Güzel bir hava var. Gayet yumuşak ama kar yağması lazım. Bakın şu an içerisi ciddi derecede ısındı. Evet. Şöyle manzarayı göstereyim. Ekinler çıkmaya başladı. Sobayla ilgili gene kafanıza takılan bir şey olursa sorun arkadaşlar. Ben size yorumlarda yardımcı olmaya çalışacağım. Hoşça kalın.